Tintin ile Posti. Hava çok güzeldi. Güneş gökyüzünde pırıl pırıl parlıyordu. Tilki Tintin, Sansar Posti, arkadaşları parkta maç yapıyorlardı. Sokakta oyun oynamıyorlardı. Çünkü sokaktan vızır vızır arabalar geçiyordu.
Fazla.
Maç çok heyecanlıydı. Oyuncular ter içinde koşturuyordu. Gol atmak için sert vuruşlar yapıyorlardı. Top sürekli havadaydı. Son seferinde de sanki kanatlanıp uçtu. Gitti gitti Yumoş ninenin evinin penceresine çarptı. Cam büyük bir şangırtıyla kırıldı. Oyun o anda durdu. Yavrular şaşkınlıktan, korkudan ne yapacaklarını bilemediler. Çok geçmeden evin kapısını gıcırdayarak açıldı. Yumoş nine elinde topla kapıya çıktı. Ona görünmek istemeyen yavrular hızlıca etrafa kaçıştılar. Görünürde kimse kalmamıştı. Sansar Posti de çok korkmuştu. Bir an ne yapacağını bilemedi. Sonra bir karar verdi. Arkadaşları saklanacak yer ararken Posti çekinerek Yumoş nineye doğru yürümeye başladı.